Elazığ Askerlik Şubesi Başkanlığı, askerliklerine iki Ocak iki bin yedi tarihinden önce karar aldıran er statüsündeki yükümlülerin bin dokuz yüz seksen yediye iki tertip olarak yirmi bir yirmi beş Mayıs ile iki dört Temmuz tarihlerinde iki grup halinde silah altına alınacağını açıkladı. Personel Üsteğmen Alparslan Ağdemir imzasıyla yapılan açıklamada, sevke tabi tutulanların sınıf ve eğitim merkezlerini gösteren listeler askerlik Şubesi ilan levhasına asılmış olup isteyenler öğrenebilecek. Sevk evrakları on bir Mayıs tarihinden itibaren verilmeye başlanacak olup, toplu sevkler ise yirmi bir yirmi beş Mayıs tarihlerinde yapılacak. Sevk evraklarını almak üzere başvuracak yükümlülerin nüfus cüzdanlarını yanlarında bulundurmaları gerekiyor. Askere alınacakların sevk evraklarını birinci grup yirmi beş Mayıs, ikinci grup dört Temmuz tarihine kadar almaları gerekmekte. Sevk evraklarını almayanlar ile aldığı halde birliklerine katılmayanlar bakaya suçu işlemiş olacaklarından mahkemeye verilerek cezalandırılabilecekleri için yükümlülerin zamanında sevk evraklarını almaları ve birliklerine katılmaları menfaatleri icabıdır denildi.